Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için polimer kil hamuruyla fincan süslemesi yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Yapılışına geçiyorum. Öncelikle benim böyle sade kahve fincanım var. Ve böyle polimer kil hamurlarım var. Arkadaşlarım, polimer kil hamurları böyle satılıyor. Ve benim daha önceden kullanmış olduğum bu şekilde polimer kil hamurlarım var. Ben onları streçledim hava almasın diye. Ve şimdi bana lazım olan sarı, yeşil, beyaz ve kahverengi kullanacağım. Diğerlerini bir kenara alıyorum. Evet arkadaşlarım, daha sonra polimer kil hamurumun üzerine bir streç kapattım ve saç kurutma makinesiyle biraz ısındırıyorum. Ee, bu şekilde polimer kil hamurum daha rahat şekil alacak ve kurumasın diye streç kapatıyorum. Ve bu şekilleri aldılar. Gördüğünüz gibi çok güzel yumuşadılar ve kullanmaya hazırlar. Bir parça kahverengi koparıyorum. Arkadaşlarım, ben doğaçlama çalıştım ve içimden lale şekli geldi. Ee, sizler de menekşe, lale, gül desenleri kullanabilirsiniz. Ve sarı hamurumdan bu şekilde onu büküyorum. Ortasına da beyaz hamurumdan koyuyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi lale motifim hazır. Kenarlarını da bu şekilde düzeltiyorum. Ve bir parça yeşil hamurumdan kullanıyorum. Yeşil hamurumu da bu şekilde hazırladım. Lalemin üzerini kapatıyorum. Hafifçe elimle bastırıyorum.
Kenarlarını bu şekilde düzeltiyorum arkadaşlar. Evet. Lale motifimi fincanıma yapıştırdım. Şimdi yapraklarını yapıyorum. Yaprağını da bu şekilde yapıştırıyorum ve kenarlarını bu şekilde düzeltiyorum. Diğer yaprağını da yapıştırıyorum elimle. Arkadaşlarım, yapıştırıyorum derken yapışkan falan kullanmıyorum. Sadece fincanıma dokunduruyorum ve bu şekilde yapışmış oluyor. Bıçağımla böyle şekiller çiziyorum. Yaprak şekli veriyorum ona. Görmüş olduğunuz gibi fincanıma renk geldi. Aynı işlemi diğer yaprağıma da uyguluyorum. Evet arkadaşlarım, benim fincanım pişirilmeye hazır. Daha sonra fırınıma götürüyorum. Fırınım yüz otuz derece ve otuz dakika pişireceğim. Normal fırın arkadaşlar. Ve otuz dakika oldu. Fırınımdan çıkarıyorum. Daha sonra yapıştırmak için böyle arkadaşlarım, ben bu şekilde yapışkan kullanıyorum. Seramik yapıştırıcı ve bir parça yapışkanımdan sıkıyorum. Biraz karıştırıyorum. Arkadaşlarım, bir bıçakla motifimi yavaş yavaş çıkarıyorum. Ee, bu arada fincanım gayet sıcak. Görmüş olduğunuz gibi şeklinde hiçbir bozulma olmadı. Yapışkandan biraz sürüyorum ve fincanıma Bu şekilde yapıştırıyorum. Arkadaşlar, daha önceki videomda da söylemiştim. Ben bunu yapıyorum, kullanıyorum ve senelerdir kullanıyorum. Bulaşık makinesine giriyor. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor ve sizlere de tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlarım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.